Bugünün konusu Mansur Yavaş'ın meclis konuşması veyahut da mecliste konuşamaması. Cumhuriyet Gazetesi'ne göre Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı Mansur Yavaş, AK Partili Mamak Belediye Başkanı Murat Köse'nin önergesini süre içinde verilmediği gerekçesiyle kabul etmemiş. Süre içinde sunmadığı gerekçesiyle önergesi reddedilen AK Partili Murat Köse ısrarla önergeyi okumak isteyince mikrofonu kapatılmış. AK Partililer de tepki olarak masaya vurmuş ve Mansur Yavaş da buna karşılık olarak masaya çıkın tepinin isterseniz demiş. Ne bok yerseniz yiyin demiş kısacası. Haberin devamında AK Parti grubu salonu terk etti diye bir başlık atılmış. Tartışmaları devam etmesi üzerine Başkan Yavaş birleşime beş dakika ara vermiş. Aranın sonunda AK Partili meclis üyeleri salonu terk etmiş. Buna isyan eden Mansur Yavaş, konuşmamı sabote etmek istiyorlar. Ankaralı halkının duymasını istemiyorlar. Attığı iftiraların ortaya çıkmasından korkuyor olabilirler. Soru önergeleri gündeme geçmeden önce verilir. Burada çoğunluğa dayanarak bir şeyler yapılmak istenebilir ama demokrasi böyle bir şey değildir. Dolayısıyla sadece ortaya anlaşılmaz bir şeyler koyup bu ne oldu diye sorup cevabını almadan ortadan kaybolmak, bunlar siyasette ahlaki şeyler değildir demiş. Cumhuriyet Gazetesi'nin haberinin başlıklarını okumak gerekirse, konuşmamı engelleyemezsiniz. Bizim astığımız tek afiş bütçe afişidir. Heykel belediyeciliğini kim yaptı ve benzeri şeyler gitmektedir. Sonra Mansur Yavaş batık projelerin maliyetini açıklamış. Nitelediği projeler sırası şöyleymiş. Anka Park beş nokta sekiz milyar lira, Kapılar doksan beş nokta üç milyar lira, Gökkuşağı projesi yirmi milyon lira, Samanyolu projesi on dokuz nokta beş milyon lira, Kedi heykelleri bir milyon lira, robot heykeli üç yüz yirmi altı bin lira, metal robot heykel iki nokta bir milyon lira, hayvan heykelleri on yedi nokta iki milyon lira, futbolcu heykelleri altı yüz yetmiş dokuz bin lira, ışıklı palmiye üç yüz doksan sekiz bin lira, bin dokuz yüz doksan altı adet heykel yirmi beş nokta dört milyon lira, kol saati heykeli bir buçuk milyon lira, heykel, saat ve plastik, kent mobilya ve kapılar bir nokta üç milyon liraymış. Sonra Yavaş demiş ki, Ankara'nın önceliği bu mu olmalıydı? Savunduğunuz belediyecilik bu mu? Yapmadığınız dediğiniz bunlar mı? Yapamadığınız dediğiniz bunlar mı? Asla yapmayacağız, görmeyeceksiniz. Ankara halkının parasını toprağa gömmeyeceğiz demiş. Sonra demiş ki, üç kat trilyonluk yolsuzluk dosyasını savcılığa verdik. Şimdiye kadar incelediğimiz birçok dosyayı götürüp savcılığa verdik. Bu döneme ait elinde belgesi olup da savcılığa vermeyen namerttir. Namuslu, hasiyetli, şerefli insanlar bunları götürür savcılığa verir. Böyle yapmayıp dedikodu yapıyorsa ya rüşvet bekliyordur ya da kendisi içindedir. Şu anda bizim elimizde üç kat trilyonluk yolsuzluk dosyası savcılığa verdik. Ben AK Parti'den savcılığa sunduğumuz yolsuzluk dosyalarına müdahil olmak için başvurmalarını bekliyorum demiş. Zaten bunlar AK Parti'den muhalefet partilerine geçen her belediyede olan şeyler. Ufacık ilçede bile yirmi iki yirmi üç trilyonluk borç olabiliyor. Ortada bir şey yok. dört trilyona bir restoran yapılabiliyor. Nasıl bir restoransa. Oluyor yani böyle şeyler. Sonra ben Twitter'da baktım. Murat Ağırel diye biri Türk milletinin yedi yüz elli milyon doları bu şekilde çöp olmuş diye bu Anka Park'ın dinozorları falan videosunu paylaşmış. iki nokta yirmi saniye. Sonra vatandaşın biri de yazmış ki yazık, sahi Paris'te neden Euro Disney var acaba? Sırf kininizden bakımını yapmadınız. Ne yedi yüz elli milyon dolarlar kazandırırdır orası. Mansur yapsa zevkten dört kişi olurdunuz demiş vatandaşın biri. Sonra altı dayının teki de yazmış ki bu zannediyor ki Ankara'ya her yıl Paris'e gelen kadar turist geliyor. Zeka bu kadar işte. Sonra demiş ki bu da sizi kafa ile bu işler olsa Eyfel'de demir yığınıydı. Sahi Paris'e neden insanlar demir yığını için gidiyor? Ankara'da gezilecek ne var bir turist için? Sahi dinozorlar için kaç film yapıldı? Jurassic Park niye bu kadar tutuldu demiş. Sonra demiş ki biri, Hacı sen, Hacı sen milletin Paris'e o demir yığını için gittiğini mi zannediyorsun? Paris'e gotik mimariyle dolu yapılar için gidilir. Notre Dame için gidilir. Louvre için gidilir. Kibar insanlar, nezih ortamlar ve doğası için gidilir. Kimse Paris'e bir dinozor için gitmez. O da demiş ki, hım hım, Eyfel'e hiç uğramadan dönüyorlar zaten. Eyfel olmasa kaç kişi o binalara giderdim. Muhalifliğin de bir sınırı var yahu demiş.
Sonra biri demiş ki, başka biri bunlar. Şu olayı dahi savunuyorsunuz. Sizin gözünüzün hakikaten kör olmuş. Yazıklar olsun. Hiç vicdanınız sızlamıyor mu? Benden kaç yaş büyüksün. Şu çöplüğe bakınca gözlerim doluyor. İnsanlar valilik önünde üstüne benzin döküp kendini yakıyor. Halk aç. Ekonomi bitik. Anka Park diyorsun. Muhalifliğin de bir sınırı var değil mi? Mesela ülkenin yarısını kova taşısı yapabilecek bir miktarda çöp olması da savunulamaz. Biri de yazmış ki kafa şunu almıyor. O demir yığını diye bize laf etti Eyfel'in aynısını İstanbul'da yapsak C H P heykel yapıyor diye bağırıyordu. Bu ülkenin en büyük ceha-, cehaleti Müslüman kardeşler tayfasıdır demiş. Burada başka bir vatandaşın biri. Hürriyet gazetesi ve Twitter'daki başlıklar, olaylar bu şekilde. Bir de Sabah gazetesine bakayım dedim ne yazmışlar. Şöyle bir başlık atmışlar. Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı Mansur Yavaş'tan zorbalık. Soru önergesini almadı, mikrofonu kapattı diye bir başlık atmışlar. Diyor ki Ankara Büyükşehir Belediye Meclisi'nde gergin anlar yaşandı. Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı Mansur Yavaş, AK Parti'nin ve M H P'nin sözlü soru önerge vermesini engelledi. Yavaş, Mamak Belediye Başkanı ve AK Parti Grup Başkan Vekili Murat Köse'nin konuşmasını engellemek için mikrofonu kapattı. Şimdi Cumhuriyet Gazetesi'nde bu başlığın cevabı var zaten. O yüzden konuşmaya gerek yok. Sonra buraya bir tane daha ufak başlık atmışlar. Mansur Yavaş, AK Parti ve M H P'nin sözlü önergesini engelledi. Yavaş, Köse'nin mikrofonunu kapattı. Sonra demiş ki başlıkta Mansur Yavaş'tan Ankara Büyükşehir Belediyesi meclis üyelerine hakaret. AK Parti Grup Başkan Vekili Murat Köse ve Ankara Büyükşehir Belediye Meclis üyeleri sıralara vurarak usulsüzlüğe, usulsüzlüğe tepki gösterdi. Mansur Yavaş, masaya çık tepin istersen dedi ve Ankara Büyükşehir Belediyesi meclis üyelerine hakaret etti diyor. Şimdi hiç olmadık yerde masada vurursan ya adam da der tepin der, git ağla der, köşede ağla der. Bir şeyler der yani. Bu işler karşılıklı. Şimdi sen masaya vurunca tepki gösteriyorsun da adam masaya çık tepin deyince tepki olmuyor mu bu? Bu da değişik bir şey. Köse meclisi susturamazsınız, yasa açık. AK Parti Grup Başkan Vekili Murat Köse Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı Mansur Yavaş'a tepki gösterdi ve meclisi susturamazsınız, yasa açık, kimse ben yaptım oldu diyemez dedi. Yani o zaman bu adam niye yönetiyor ki meclisi? Niye seçim yapılıyor ki? Hiç seçmeyin abi. Belediye başkanı da seçmeyin. Birisi atansın. O kafasına göre yapsın yani bu işte. Yani herkese göre kolay. Herkes kendi tarafından konuşuyor. Yani bu işler nasıl olur, nasıl gider daha detaylı araştırmak lazım.
Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki podcast'te görüşmek üzere. Hoşça kalın. Ruh sağlığınıza iyi bakın.